Evet, ne oynayacağız bugün?
Arda abi şurada
Yakar top.
Arda abi şurada oynayalım. Şurada oynamayalım. Gelin burada oynayalım. Bence Bence burada oynayalım.
Burada oynayalım, tamam. Gelin. Oynayanlar gelsin, Esma gel. Atıyorum. Kim atıcı? Abi atıcı olalım ikimiz.
O zaman hadi.
Hadi geçin ortaya. Başlıyorum. Zeynep'i vurdum.
Ya Arda abi ama bu acısı hoşuma gelmiyor.
Git Arda abi oraya git Arda abi.
Yanıma gel Zeynep.
Arda abi sana anlatsın. Nasıl oynanacak?
Bak anlatıyorum şimdi. Havadan alırsan can, yerden vurursan çıkıyorsun.
Neymiş? Yüksekten alır.
Yüksekten alırsan can, havadan alırsan, yerden alırsan çıkıyorsun.
Yerden atmak yok. Koy şeyi. Telefonu koy. Kaldır.
Abi sen at, sen at.
Al Arda'cığım.
Bana. Bunun kabuğu var. Ama bastırdık. Ben aldım.
Şimdi Umut Ayaz kenarda bekliyorsun.
Tamam. Tamam.
Bu sayılmaz.
Tamam sayılmaz mı? Gel.
Tam bu sayılmaz, geç ortaya.
Bana ver, bana ver Arda.
Nereye gittin
Buradaydım.
At bana.
Aa, acıttılar da abi.
Özür dilerim.
Ben küstüm.
Bir tek Öykü kaldı.
Arda abi sana küstüm. Arda abi sana küstüm.
Öykücüğüm gelir misin
Bir dakika, bir dakika. Ben sana küstüm.
Umut Ayaz ya.
Şaka. Arda abi şaka. Survivor oyunu. Arda abi. Şaka yaptım.
Bekle.
Arda abi bu
Şimdi kenarda bekle Zeynep'ciğim, tamam. Hadi.
Ne oldu? Sen niye buradasın? Ne? Niye Arda bu tarz bu arada böyle bekliyor?
Atıyorum.
Arda abi.
Gel. Beraber atalım, gel.
Öykü. Tut bakayım yavrum. Öykü.
Gel.
Yandı.
Hadi bir daha oynayalım hadi.
Biz büyükler ortadayız. Hadi, Hadi siz bizi vurun.
Evet hadi.
Babam
Ben de bir kere ortada olmak istiyorum.
Dur bir dakika, ben ortadayım.
Siz atın bir kere de ne olur.
Hadi bizi vurmaya çalışın hadi.
Tamam, ben de ortadayım.
Al lan.
Skor 2-1 oldu.
Vurmaya çalış Zeynep bize. Elim ayağıma ateş kaldım günü.
Oha, bu bisiklet çok ağır lan. Artık taşıyamam.
Zeynep bizi vur.
Vallahi ben bisiklet.
Sen ortaya geç Zeynep istiyorsan.
Hayır, ben buradayım.
Bak elinle böyle sektirerek at ha.
Ben sektirmeyi bilmiyorum ki.
Evet öyle. Böyle.
Öykü al. Öykü al.
Takımımız.
Hayır la Öykü. Tamam iyi güzel. Üçüncü
Öykü kenarda mısın ortada mı?
Kim bana atacak topu? Arda abi.
Ben atayım hadi ortaya geçin.
Tamam bir dakika.
Geç ortaya Zeynep'ciğim geç.
Hazır mısın sizler?
Aldım baba.
Sen ortaya geç ben sana can atacağım. Hadi geç.
Öykü topu getirir misin yavrum?
Durun. Bir pas atacağım. Hayır öyle değil.
<laughs>
Göstereyim mi pası? Pası göstereyim mi? Yok yok ben yapacağım. Göstereyim mi bir kere?
Ayaz. Gelin yakar top oynuyoruz Esma gel.
Baba bir dakika. Çok böyle değil.
Ateş. Oyun oynayalım gelin.
Durun. Top böyle. Top burada durur. Böyle. Wow.
Böyle mi? Öykü.
Hadi devam edelim oyuna.
Arda. Burada tuvalet yok mu? Yakın yerde.
Vallahi abi var. Hadi devam ediyoruz Öykü at.
Bir dakika Arda abi.
Top oynasınlar, top oynasınlar.
Dur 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 dur. İlk önce atayım. Ay.
Dur Zeynep dur.
Ya vurma bir dakika. Çekil çekil çekil. Ya. Ya ne yaptığını zannediyorsun baba ya? Ya bir kere de ben atamaz mıyım?
Öykü. Top gelsin atar bence.
Ya ben bir kere...
At hadi at.
Ya Arda abi yanımdan çık.
Al şimdi topu.
Ya vuramıyorum ya.
Abla sana öğretsin. Atasın
Ay.
Oyun oynayacağım mı Umut Ayaz?
Gel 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 gel.
Oyun oynayacağım mı?
Gel gel gel. Gel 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 gel. Çekil. Hayır. Ben onu geri geri. Dur bir dakika bir ineyim. Sen bir bırak ineyim.
Böyle.
Direkt direkt ya.
Burada ağzın canları bay bay.